Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu ses nereden geliyor ya? Kardeşim bir durur musun? Şu motorunu kapatır mısın? Şimdi hocam ne yapıyoruz biz? Şöyle çubuk mubuk mu çekiyoruz? Bu ne? Heh, bunu sil, bunu sil. Hocam bununla da bunu birleştiriyorsun. Bununla da çok para harcadım. Devlet bana nasıl güvenmiş lan? Oğlum tahta koymayı unutmuşuz. <laughs> Oğlum dağın tepesinde keçi ne geziyor lan? Keçi nerede yaşayacak ya? Clear, evet clear, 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 clear man. Reklam değildir bu arada. Hocam tahtayı çekiyoruz. Şu bir, şu dört. Bu yol mu yoksa bu tutma tahtası mı? İnşallah. E oğlum bu direkt gider. Başlat. Başlat abi. Lan ortası boştu. Ben şimdi katil mi oldum? Hayır oğlum ben işimi yaptım. Hadi lan hızlı bir şekilde tamam. Yolmuş lan bu. Tamam doğru ya. Ben yoldan tutacak mı yaptım az önce? Yolunu çekiyorsun abi bak. Hızlı bir şekilde bitiriyorum. Bitti. Bitti abi bitti bitti bitti. La bitti la. Şöylemesine yolları tutuyor bak. Yol tutucu kardeş. Yol. Var ya mühendislik tarihinde böyle bir şey yok. Birazdan var ya Albert Einstein mezarından çıkacak. Diyecek ki niye çıktım ya ben? Yani bu konu fiziğe de bulaşabilir. Başlayın bu kadar boş yapmak yeterli. Yol yapmak bu kadar zor muymuş ya? Siz hocam köprü möprü nasıl yapıyorsunuz? Anlatın da yapak var. Lan tamam tamam tamam. Oğlum şimdi anladım. Bunu böyle yapıyorsun, şunu şöyle yapıyorsun. Böyle mi konuşan bir mühendisten sen ne bekliyorsun? Biz mimar mıyız, mühendis miyiz? Ben ya ona göre yani. Uzaktan okuyacağım da. Şimdi ben bu köprüyü yaparım. Tamam sağlam yaparız da bunun bir de üniversite diploması lazım. Bence bir şey diyeyim mi? Harika oldu abi. Para bitti ama başardık. Ama başardık hocam. Ama başardık. Sanki üst sisteme gerek yokmuş gibi geldi. Neyse ya bana ne oğlum, sen, ben, sanki benim cebimden çıkıyor. Şimdi hocam iki tane arabamız var. Karşıda gidecekleri yerler var. A iki arabası A bir arabasından yüzde on daha hızlıdır. A iki noktasına ulaşmak için kaç kilometre hıza ihtiyacı var? Yolumuzu yapalım. Çözdüm bak. Sistemi çözdüm hocam. Az önce biraz e, pratik yaptım. Şunu şöyle yapıyorsun. Bak az önce yukarı sisteme gerek yokmuş. Ben biraz devletin hazinesinden fazla harcamış olabilirim. Şunu da şöyle yapıyormuşsun. Şunu da şöyle yapıyormuşsun. Bunu buraya. İnşallah sekiz bini geçmez. Bu tahtalar niye bu kadar pahalı? Ben işi bırakana kadar düzenli kalsın bari. Bitti. İzle. Böyle bir mimarlık, böyle bir mühendislik gördün mü abi? Şimdi hocam kırmızı arabamız var ama ben sistemi çözdüğüm için istersen oraya Cybertruck getir. Yolumuzu çekiyoruz. Her zamanki taktik. Bak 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 bak. O kadar hızlıyım ki. Bak daha daha teknik bir şey yapacağım hocam. Daha az ekipmanla daha güzel bir yol yapacağım. İzle. İzle, risk almıyorum oğlum. Bunu böyle yaptın. Bunu böyle yaptın. Şunu şöyle yaptın. Tık. Eğitim abi, eğitim bak. Mühendislik fakültelerinde bunun videosu eğitim olarak gösterilecektir. Ben inanıyorum. Çünkü gösterilmezse çok büyük şeyler kaybetmiş olurlar. Şimdi izliyorsun. Bu kadar ya. Bu kadar abi. Bu kadar.
Mavi araba o kadar güveniyor ki bana bak. Roket gibi mübarek var ya. Birinci vitesten beşinci vitese taktı. Geç abi levelleri su gibi. Müb- Oo, bu, bu yol sıkıntılıymış ya biraz. Bir tık bir tık ama bir tık. Sana güzel bir rampa yapıyorum, sen uçuyorsun. Ama araba biraz hararet yapabilir. Ben benimle alakası yok oğlum, ne yapıyorsun ya? Biliyoruz abi, artık sistemi çözdüğümüze göre devam edebiliriz. Dur şunu sil, şunu sil, şunu sil. Bir şey diyeyim mi, buldum. Bu yol bunu tutar. Bu yol bunu tutar. Tuttu abi, tuttu. Tuttu tuttu tuttu. Tuttu. Basit. Basit. Oğlum ben de diyorum hatayı nerede yaptık? Şu, şu ve şu. Bitti. Bu kadar basit. Sen burayı bir sıfırla. Sen burayı bir sıfırla. Ama ben duyuyor mu? Düz duvar yapsam tırmanabilir mi? Ama arabayla gitme ya. Ben sana güzel hafif bir yol yapayım. Sen oradan devam et, gözünü seveyim. on numara olmadı mı? on numara olmadı mı? Madem böyle bir şeyler, madem böyle şeylerin var niye söylemiyorsun? Ve bunları tutan da şöyle yapsak. Dur bunu sil, bunu sil, böyle olmaz. Peki çok aklımda çok deli bir plan var. Aklımda çok deli plan var ve genelde o planları tuttururum. Şu an var ya mühendisler ağlıyor. Bir mühendis getirsek gerçekten bu oyunu hiç bozuntuya vermeden geçebilir mi lan? Çok merak ettim biliyor musun? İleride böyle bir öyle bir böyle yapmayacağım. Yok bunlar yetişmiyor hocam. Bunlarda sıkıntı var. Öyle bir deneyelim, böyle bir deneyelim. Denemeyelim. Köprünün yıkıldığını görüyorsun işte. Bas frene. İlla, illa geçecek. İlla geçecek. Hmm, hocam nerede sıkıntı? Nerede acaba sıkıntı? Nerede sıkıntı? Direkt eşit bir şekilde olacak. Eşit, çok eşit. Çok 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 var ya. Santim santim işleyeceğim onu. Santim santim. Görüyor musun abi? Bundan daha iyi bir yol yoktur. Tamam, altı da çok temiz bir şekilde halledelim abi. Yeterli. Tamam böyle yap. Burası zaten taslak olacak. Çok düzenli olmasının bir manası yok. Şöyle yap o zaman. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle yap. Burada şöyle olsun. Şöyle olsun. Şöyle olsun. <laughs> Şöyle olsun. <laughs> Bir şey bildiğimi sanmış gibi davranıyorum ya. Kopuyorum abi. Kopuyorum ya. Şöyle olsun. Ma fiyatı aşmış mıyız? Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Hallediyorum abi. Hepsi planlarımın içinde. Hepsi planlarım dahilinde. Boşuna mı oğlum iki yıl ön lisans mühendisliği okuduk? Ön lisans mühendisliği yoktu ya. <laughs> Pardon arkadaşlar, deşifre oldum biraz. Bu tasarımdan sonra da mühendis olmadığımı anlamıyorsan yani ben senin kafan... Başla tabi, bakalım ne olacak. Oldu. Bak saçma olan yol. Ben değil, ben değil abi, ben değil. Buldum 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 oğlum, buldum buldum. Buldum la. Şöyle yap. Bak burayı sağlamlaştırsak bence gider.
Burayı tertemiz bir şekilde sapasağlam yaparsak bence plan yerinde oturur. Plan yerinde. Plan yerinde hissettim. Hissettim, hissettim, hissettim. Sapasağlam bir yol. Sapasağlam. Bu yolda yıkılıyorsa ben böyle işin yani abi mükemmelüz. Markus mükemmelüz köprüyüz. Bak görüyor musun? Hepsi kırmızı. Tebrik nerede hocam? Hani gül çiçek miçek? Hani çelek? Oğlum durun lan, nereye gidiyorsunuz? Şimdi az önceki bilgilerime dayanarak yine harika bir yolu yapacağımı biliyorsun. Bu ses de hoşuma gittiğini bilmiyorsun. Şimdi öğrendin ama artık biliyorsun. <laughs> Tamam yeter bu kadar. İlerle ilerle güzel. Şimdi ilk yolu bir yapalım. Şuraya bir gelsinler. Orada dururlar inşallah yani. İnşallah dururlar yani. Tamam artık taktiği bildiğimiz için devam edebiliriz. Ama bak ama ya. Şunu da ilerlettin. Bunu da buna bağladın. Nasıl bağlanmıyor hocam? Bunu da buna bağladın. Şunu gene şuna bağladın. Bunu gene buna bağ buna bağlamadın. Tamam bunu buna bağladın. Şunu şuna bağla. Oğlum ben tüm parayı buraya harcamışım. Neyse en azından sağlam yolumuz. Dur sondakilerini tamam bir indirelim. Hayır orayı birleştir. Orayı birleştir. Devam. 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 Orada durun. Ortada durun abi. Orayı sonrasında devam ettireceğim. E, arkadaşlar dur dur şey. Ama tamam orayı halletmişiz. Orayı tertemiz bir şekilde halletmişiz. Sıra burada hocam. Sıra burada. Bu kadar iyi bir mühendis olabileceğimi tahmin etmiyordum. İşte bazen yap. <laughs> Götün kalmadı. Bildiğimiz taktikler, basit taktikler. Hoppıdı, zıppıdı, çıppıdı, hoppıdı, yoppıdı. Ve aleyküm. Ne diyorsun ya sen? Paramız ne kadar var? Daha var, daha var, daha. Gerçi oğlum aşağı ulaşmam lazımmış benim. Yol yıkılır mı lan? Yol bir çubukla durur mu acaba? Çok merak ettim. Başlat abi. Dur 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 dur. Oğlum kırmızı arabayı taşıyamazsınız ki. Taş, ta Mükemmel. Her şey burada abi. Boşuna demiyoruz ama. Boşuna demiyoruz ama. Ama tamam bunu da yapacağım. Biraz eve çekileceğim. Dinlen, dinleneceğim. Ne kadar uzun sürüyor ya. Silme işlemi olmasa var mükemmel ha. Geri hemen sarabiliyormuşuz gerçi. Ben yarın gidiyorum üniversiteye başvuru. <laughs> Hatta ne üniversite başvurusu oğlum. Direkt işe başlıyorum lan. Tamam üstü de yapalım abi. Üstü de üstü de tasarlayalım. Üstten de tutulması lazım çünkü. Üstten neyi tutacak ya? En aşağıdan tutsa peki? Sen gemi çarpmadan gidebilir mi acaba? Bakalım geçebilecek mi? Bak bu yol sağlam hocam. Bitti. Oyun bitti abi, oyun bitti. Oğlum diğer yol nasıl yıkılıyor? Bunu da yapıp bitireceğim ya. Beynimi daha fazla zorlamak istemiyorum. Şu değerli beynimi bunun için zorlamak istemiyorum. Ya senin gibi oyununa. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Allah'a emanet, bay bay. Vallahi hiç uğraşamayacağım şimdi. elli tane takla açmayacağım.